Evet, hava bozdu. Yavaş yavaş yağmur geliyor gibi. Aren, neden şemsiyeyi tutuyorsun? Yağmur mu yağıyor? Efendim? Ama yağmur yağmıyor ki. Tamam, çekmeyeyim mi videoya? İşte ama yağmur yağmıyor ki, bak havaya. Yağmur yağmıyor ki daha.
Tam oradan Hadi şemsiyeni kapat da şurada girelim, bir bez bakalım sana.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur yağıyor. Yere mi ineceksin? Tamam.
Ama şemsiyeni bırakman lazım.
Geliyorlar. Yağmur yağmıyor ama şimdi. Yağmur mu yağıyor? Yağmıyor mu?
Ama yağmıyor ki şimdi.
Yağmur yağmıyor ama. Sen niye onu tutuyorsun? Nereye gidiyoruz şimdi?
Nereye götürüyorsun babası?
Topa mı gidelim? Güzel miydi?
Alıştı topa.
Ama yağmur yağıyor. Parkta nasıl oynayacağız? Evet, hava bayağı bir bozdu hem de. Şöyle, oğlum hazırlıklı çıktı. Şemsiyesini aldı. Kenan Evren Semt Pazarı burası ve birazdan öyle bir yağmur yağacak ki, öyle bir hava bozdu ki. Ovalay. Küs hadi bana. Tamam tamam, sen küsme. Evet, parkımıza geldik. Geldik mi parka? Hava kapkaranlık oldu.
Şunu bir bırak Allah aşkına ya.
Bulutlar simsiyah. Telefondan fazla belli olmuyor ama. Aren, bak suyu doldurmuşlar. Görüyor musun? Hadi çık ortadan bakalım. Simsiyah oldu bulutlar.
Dur, dur otursun buraya.
Simsiyah.
Oraya gideceğiz, otur sen. Karşıdan karşıya geçeceğiz.
Değil mi? Acayip esiyor ha. Esiyor ha. Hava esmeye başladı. İnceden inceden de yağmur taneleri geldiği için eve istikamet başladı.
Hem de nasıl?
Eve doğru gidiyoruz. Gürgür dede gelmeyecek. Yağmur yağacak şimdi.
Mamur gelebilir.
Are. Hop. Hop. <laughs>